Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, 11-17 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta Merkür burcunuzda ilerlemesini sürdürecek ve Başak burcundaki Jüpiter, Oğlak burcundaki Plüton'la çok güzel üçgen bir açı oluşturacak. Bu her şeyden önce sizin kendinize olan güveninizi biraz arttıracak. Kendinizi yazılı sözlü her türlü iletişim alanında rahat ifade edebilirsiniz. Dikkat çekebilirsiniz. Özellikle yeteneklerinizi gösterebileceğiniz alanlar, yaratıcılık gerektiren her faaliyette biraz daha ön planda olabilirsiniz. Bu haftayı iyi değerlendirmeye çalışın. Özel yaşamınızda da aşk hayatınız olabilir, çocuklarla ilgili konular olabilir, bazı iş projelerinizde hedefleriniz olabilir. Bu konularla ilgili önemli kişilerle görüşmek, haberleşmek, bilgi toplamak için de oldukça verimli bir haftada olacaksınız. Evet, haftanın ilk günü Ay İkizler Burcu'nda. Özellikle biraz para konularına odaklanmanız mümkün. Bazı alışverişler, ödemeler, bütçe hesaplamaları, banka işlemleri pazartesi günü sizi meşgul edebilir. Salı gününden itibaren Ay Yengeç Burcu'na geçiyor ve Cuma gününe kadar Ay Yengeç Burcu'nda yakın çevre ilişkilerinizi güçlendirecek. Hareketli ve iletişimi yoğun bir hafta. Yakın çevreniz derken bunlar akrabalarınız, kardeşleriniz olabilir, komşularınız olabilir, iş çevreniz olabilir. Çok sayıda haber duymak, haberleşmek, konuşmak, sohbet ortamları artabilecek gibi görünüyor. Bunun yanı sıra ziyaretler, görüşmeler, kısa seyahatler de yine günlük yaşamınızı doldurabilir. Evet ve Cuma'dan itibaren Ay Aslan Burcu'nda. Cuma ve Cumartesi günü Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken eviniz ve evinize ait konular öne çıkacak. Özellikle aile üyeleri, ebeveynler ve onlarla ilgili bazı kavramlara daha fazla vakit ayırabilirsiniz sevgili boğalar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.